Merhaba arkadaşlar, Faydalı Bilgiler Var kanalıma hoş geldiniz. Bugün size Sunny altmış beş inç e, T V'lerde, yani slim ekranlarda Android T V olması çok önemli. Bu televizyonlarda e, kumandamızın sesli komut sistemi ile istediğimiz bir videoyu nasıl açabiliriz onu göstereceğim arkadaşlar size. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz e, Sunny bu markayı e, yani bu markalı hani bu markayı bayağı bir genişletti. İçeriğini düzeltti. Yani karşınızda gördüğünüz sadece bir Sunny değil. Çünkü televizyonun iç yapısı tamamen L G'ye ait. Yani L G'nin malzemesini kullanıp dışında sadece Sunny yazıyor arkadaşlar. Hiç düşünmeden alabileceğiniz en ekonomik bu gibi televizyon, dev televizyonlardan en ekonomisi, ekonomik olanı bu arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi e, televizyonumuzu açtık. E, direkt kumandamız sisteminden YouTube'a giriyoruz. Şimdi burada size bir bilgi daha paylaşayım arkadaşlar. Bu gibi televizyonları internete bağladığımızda Wider üzerinden on altı megabitte yetiyor arkadaşlar. İstediğiniz bir şekilde filminizi izleyip e, yani keyfinizi yapabiliyorsunuz. Ancak dört K'lı video izlerken bir sorunla karşılaşıyorsunuz arkadaşlar. on altı megabit dört K'lı video izlemeye yetmiyor arkadaşlar. Donuyor. Yani bin dört yüz kırkı falan seyredebilirsiniz. Yani o yani onunla ilgili de video yapacağım zaten. Şimdi arkadaşlar YouTube'umuza girdik buradan ve kumandamızın görüyorsunuz kumandamızın iki tane tuşu var. Şu başta görüyorsunuz Google, aynı telefonlarda olduğu gibi şu işareti görüyorsunuz, sesli, sesli komut sistemi diye. Buraya bir kere basıyorsunuz. Burada ışık yanıyor. Ee, hemen yazmanız gereken faydalı bilgiler var.
Tamam, birkaç video gösteriyorum.
Bakın gördüğünüz gibi faydalı bilgiler var. Bilgi yer var <laughs> demiş yani onu tam olarak algılamamış. Sağa geçelim arkadaşlar. Yukarı çıkalım, sağa geçelim. Geri tekrar oradan da sesli komuta düğme, düğme yerine direkt onu kullanabilirsiniz arkadaşlar. Basıyoruz. Faydalı bilgiler var. Bakın kumandam burada aramda bir yirmi santim falan var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kanalımı çıkarttı. Ee, yani Bu şekilde e, kumandamın sesli komut sistemimi kullanarak istediğim videoyu oturduğum yerden açmış oldum arkadaşlar. Keza ki aynı şekilde bunu kumanda üzerinden de yapabiliyorsunuz. Sunny çok güzel akıllı kumanda yapmış. Gerçekten hani kendisine yakışır bir şekilde olmuş. Güzel bir çıkış yapmışlar. Fiyatı da gayet uygun arkadaşlar. Size tavsiye ederim. Bugün size Sunny altmış beş inç T V, Android T V'lerde kumandamızın sesli komut sistemi nasıl çalışır onu gösterdim arkadaşlar. Bu televizyonumuzla ilgili daha daha farklı videolar gelecek peş peşe arkadaşlar. Takipte kalın inşallah. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum.